Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 9 Eylül 2024 Pazartesi, ben Ferhan Köseoğlu. Yeni haftanın ilk gününde, yeni sezonumuzun da ikinci haftasında yine günün öne çıkan tüm gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün sizlerle neleri konuşacağız? Şöyle gündeme bakalım, gündemimizde neler var? Almanya'nın Hanau kentinde bundan 4 yıl önce bir ırkçı saldırı meydana gelmişti malum. Tam 4 yıl sonra polis özür diledi. Ona bakacağız. Yine Almanya'daki hava durumu ve Avrupa'daki hava durumundan bahsedeceğiz. Malum soğuk bir havaya girdik pazartesinden itibaren. Asgari ücretle ilgili bugün çok güzel bir gelişme var. İşin başındaki isimden milyonlarca çalışana bir müjde geldi. Öte yandan yine Almanya'da bir uyarı var. Uzmanlardan sahte para uyarısı var. Özellikle cebinde 50 eurosu olanlar dikkat diyelim. Onu da sizlerle paylaşmış olacağız. Üniversite öğrencilerine de bir müjde var. Hükümetten dar gelirli üniversite öğrencilerine bu yıl bir yardım verilecek. Yardım miktarını da haberde anlatacağım. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'nın Hanau kentinde 19 Şubat 2020 tarihinde aralarında Türklerin de olduğu 9 göç kökenli maalesef ırkçı bir terör saldırısında hayatını kaybetmişti. Polis olayın üzerinden 4 yıldan fazla zaman geçtikten sonra ilk kez o geceki ihmallerinden dolayı özür diledi.
Almanya'nın Hanau kentinde 19 Şubat 2020 tarihinde 9 göçmenin katledildiği ırkçı saldırılardaki ihmalleri dolayısıyla polis ilk kez özür diledi. Basın açıklamalarda bulunan bölgenin güvenliğinden sorumlu olan Güney Hessen Polis Teşkilatı'nın başkanı Daniel Muth, saldırı sonrası yapılan hatalı uygulamalar ve ihmaller için mağdur ailelerinden özür diledi. Daniel Muth, Hanau katliamı sonrasında polisin ihmal ve hatalarından ders çıkardıklarını da belirttiği açıklamasında benzer durumlar için yeni önlemler aldıklarını belirtirken sonra ailelerden özür diledi. Saldırı gecesi ve sonrasında yapılan hatalar için özür diliyorum. Özellikle kurbanların yakınlarına yeterince destek verilmemesi ve bilgilendirilmemesi konusunda özür borçluyuz ifadesini kullanan Daniel Muth, bölgedeki acil çağrı sisteminin güçlendirildiğini, polis memurlarına ırkçılıkla mücadele eğitimleri verildiğini ve olay yeri güvenliği protokollerinin gözden geçirildiğini de açıkladı.
Evet, maalesef tabii polis özür diledi ancak bu ihmaller belki de oradaki birçok vatandaşın hayatını kaybetmesine neden oldu. Bu özür yerine gitmiş midir? Hiç sanmıyorum. Son günlerde bu aşırı sağ ve ırkçılıkla ilgili birkaç haberi sizlerle de paylaşmış olduk. Malum Almanya'da seçimler vardı. Seçimler sonrası bazı eyaletlerde aşırı sağ parti rekor kırdı. Bunlarla ilgili haberimiz vardı ve size sizin düşüncelerinizi de sormuştuk. Tabii çokça yorum geldi bununla ilgili birkaç gündür. Şöyle yorumlara bakacağım. Ancak o yorumlara geçmeden önce tabii çok güzel mesajlar alıyoruz sizden. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün o yorumlardan sadece birkaçını şöyle ekranda da göstermek istiyorum. İzleyicilerimiz bize hangi mesajları atıyorlar onları sizlerle de bugün paylaşmış olayım. Bir izleyicimiz demiş ki Altınov, evet soyadı Altınov. Emeklerinize sağlık, sayenizde her haberden haberdar oluyoruz. Teşekkürler, başarılarınızın devamını temenni ediyorum demiş. Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii çokça bu yorumları alıyoruz ancak hiçbirini değerlendirme imkanımız olmamıştı. Sizinle paylaşma imkanımız da olmamıştı. Bugün bu vatandaşlara böylece biz de teşekkür edelim istedik. Tabii hepsini alma imkanımız yok. Yüzlerce mesaj alıyoruz sizden her gün. Bazılarını şöyle sizlerle paylaşmış olalım. Yine başka bir izleyicimiz, ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Rabbime emanet olun demiş. Allah razı olsun. Siz de Allah'a emanet olun. Yine başka bir izleyicimiz Salih Bey, haberlerinizi çok memnun edici, haberleriniz çok memnun edici. Aynen devam edin. Çok teşekkür ederim ifadelerini kullanmış. Murat Bey de Allah razı olsun kardeşim, sizi çok seviyoruz. Size sıhhat, afiyet diliyoruz. Hayırlı yayınlar demiş. Tüm izleyicilerimize biz de buradan sıhhat, afiyet dileyelim. Tabii şimdi bazı izleyicilerimizin de yorumlarına geçelim. Bazı izleyicilerimiz bu son gündemdeki konuyla ilgili ne düşünüyor? Gerçekten bu aşırı sağın Almanya'da son dönemde artması onları endişelendiriyor mu? İlerleyen dönemde bir Almanya'yı terk etme düşünceleri var mı? Çünkü bunlarla ilgili bazı araştırmalar da yapılıyor. Mesela Şenay Yıldırım demiş ki giderim diyen herkes yalan konuşuyor, hiç kimse de gitmez ifadelerini kullanmış. Tabii Şenay Hanım'ın düşünceleri böyleydi. Yine Meray Demircan isimli bir izleyicimiz de kimse gitmez, buradaki huzur disiplin olsa ben de ülkeme dönerim. Burada Almanlarla çalışıyorum, saygılı ama bizim Müslümanların yanında çalışmak istemem ifadelerini kullanmış bir izleyicimizin düşünceleri bu yöndeydi. Yine başka bir izleyicimiz, gitsek çocuğumuz torunlarımız burada yaşlanacak, o da zor kendi başımıza ifadelerini kullanmış. Yine başka bir izleyicimiz ise Zeynep Hanım, Türkiye'deki eğitim sistemi berbat, tek korkum bu yoksa bugün dönerim ülkeme ifadelerini kullanmış. Evet, tabii çokça yorum vardı. Şöyle ilk gözüme çarpan bazı yorumları sizlerle de paylaşmış oldum. Tabii bazı izleyicilerimizin düşünceleri böyleydi. Siz de varsa düşünceleriniz bizimle paylaşabilirsiniz. Bu son dönemde Almanya'daki bu aşırı sağ dalga sizi ürkütüyor mu? İlerleyen dönemde böyle bir düşünceniz var mı?
Bunu da size de bir kez daha sormuş olalım. Sıradaki haberle devam edelim. Almanya'da yaz bu hafta kısa bir mola verecek. Soğuk hava dalgası bugünden itibaren Avrupa'nın genelinde etkili olacak. Alman Meteoroloji Dairesi hava sıcaklıklarının gelecek haftadan itibarense yeniden 25 dereceler civarına çıkacağını duyurdu.
Bu hafta yaz mevsimi Almanya'da kısa bir mola veriyor. Soğuk hava dalgası yakında sona erecek olsa da o zamana kadar bol miktarda yağış bekleniyor. Soğuma yalnızca Almanya'yı değil, Fransa, İtalya ve Hırvatistan'ı da etkileyecek. İlk soğuk hava dalgası Avrupa'nın güneyine kadar inerek ülkenin güney kesimlerinde şiddetli yağışlara neden olacak. Hafta sonundaysa sıcaklıkların yeniden artması bekleniyor. Cumartesi günü sıcaklıkların 22 dereceye kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Önümüzdeki hafta boyunca sıcaklıklar artmaya devam ederken, Perşembe gününe kadar Almanya'nın doğusunda ve kuzeyinde 25 dereceye kadar ulaşabilecek. Soğuk geçecek bu hafta Eylül ayı için bir istisna olarak değerlendiriliyor. Hava sıcaklıklarının 30 dereceyi aşmayacağı öngörülse de Eylül ayının geri kalanında sıcak bir hava bekleniyor.
Evet, sıradaki haberimiz asgari ücretle ilgili. Almanya'da asgari ücretlilere Federal Çalışma Bakanı'ndan önemli bir müjde geldi. Bakan, Asgari Ücret Komisyonu'na gönderdiği mektupta ülkede asgari ücretin saatinin 2026 yılından itibaren 15 euroya yükseltilmesini istedi. Bakana işçi sendikaları destek verirken patronlarsa karşı çıktı. Evet, patronlar maalesef genellikle işçilerin maaş artışı konusunda bu konuda genellikle biraz cimri davranabiliyorlar. İşte onu gördüğümüz bir örnek. Tabii hepsi için geçerli değil, bazı insanlar, özellikle Patronlar Sendikası bu noktada daha önce de örneklerini gördük. Asgari ücret yükseltilmesinde sürekli bir bu noktada karşı çıkan bir tutumları vardı. Tabii asgari ücretin 15 euro olması durumunda ortalama günde 8 saat çalışan bir kişinin maaşı aylık brüt 2400 euroya yükselmiş olacak.
Almanya'da hükümet seçim vaatleri arasında da yer alan asgari ücrette artış için radikal bir artışı gündemine aldı.
Gibt es viel zu gewinnen, aber es gibt auch einiges zu verlieren.
Federal Çalışma Bakanı Hubertus Heil, ülkedeki asgari ücretin 2026 yılından itibaren saatte yaklaşık 15 euroya yükseltilmesi gerektiğini açıkladı. Asgari Ücret Komisyonu'na bir mektup gönderen Çalışma Bakanı Hubertus Heil, komisyonun bağımsız olduğunu ve buna göre karar verdiğini belirttikten sonra Avrupa Birliği'nin asgari ücret direktifine uyumlu bir ücretin ilan edilmesi çağrısında bulundu. 2025 yılı ortalarında ilan edilmesi gereken asgari ücret miktarının Avrupa Birliği genelgelerinin dikkate alınarak ilan edilmesi uyarısında bulunan Çalışma Bakanı Heil'a, Alman Sendikalar Birliği'nden de destek geldi. Almanya'da 2024 yılı için asgari ücret 12 euro 41 sent olarak uygulanıyor.
Bu ücret 2025 yılında 12 Euro 82 sente çıkacak. Komisyon asgari ücreti 15 Euro olarak açıklarsa haftada 40 saat çalışan birisi böylece 600 Euro kazanmış olacak. Bu da aylık ortalama 2400 Euro yapıyor.
Almanya'da sahte para alarmı verildi. Federal Kriminal Dairesi'ne göre Almanya'da 2023 yılında 160.900 sahte banknot ele geçirildi. Bu Euro'nun yürürlüğe girmesinden bu yana en yüksek seviyeye işaret ediyor. Uzmanlar vatandaşların özellikle 50 euroluk banknotlarla ilgili dikkatli olmasını öneriyor.
Almanya'da sahte paralara dikkat. Federal Kriminal Dairesi'nin verilerine göre Almanya'da 2023 yılında 160.900 sahte banknot ele geçirildi. Bu bir önceki yıla kıyasla %46 oranında bir artışa işaret ederken, Euro'nun kullanılmaya başlandığı dönemden bu yana en yüksek rakama ulaşıldı. Sahte paraların yaklaşık %35'i dolaşıma girerken, bununla beraber yaşanan dolandırıcılık olayları da artış gösterdi. Federal Kriminal Dairesi'ne göre en fazla sahte para vakası Baden-Württemberg, Bavyera, Kuzey Ren-Vestfalya ve Aşağı Saksonya eyaletlerinde meydana geliyor. Uzmanlar da yaşanacak dolandırıcılıklarla ilgili vatandaşı uyarırken, büyük miktarlarda para söz konusu olduğunda satış yapılmadan önce paranın bir bankamatiğe yatırılmasını öneriyor.
Evet, biz de buradan bir kez daha uyaralım. Aman dikkat diyelim. Tabii piyasada en çok dönen banknot 50 euro. Onun için de vatandaşların biraz daha dikkatli olması gerekir bu konuda. Tabii sahte para nasıl anlaşılır? Onun da yöntemleri var. Bilmeyen arkadaşlar da internetten araştırma yapabilir. Biz de bu konuda vatandaşları uyarmış olalım. Almanya'da üniversite öğrencilerine hükümetten bir müjde var. O müjdeyle devam edeceğiz. Almanya'da üniversite eğitimine başlayan dar gelirli öğrencilere hükümet maddi destek kararı aldı. Yeni yardımla maddi durumu zayıf olan ve üniversiteye başlayan öğrencilere 1000 euro verilecek. Peki bu yardımdan kimler faydalanabilecek? Detaylar haberimizde.
Almanya'da üniversiteye başlayan öğrencilere 1000 euro tutarındaki devlet yardımı resmen başladı. Söz konusu yardım koalisyonun burs reformuna dayanırken maddi durumu zayıf olan öğrencilere destek amaçlanıyor. Ancak bu yardımı alabilmek için öğrencilerin hızlı davranması gerektiğinin altı çizildi. Başvurular 2 Eylül itibariyle başladı. Fakat dikkat edilmesi gereken nokta başvuruyu yalnızca eğitimin başladığı ayı takip eden ayın sonuna kadar yapılabilmesi. Örneğin eğitim 1 Ekim'de başlıyorsa başvurunun 30 Kasım'a kadar yapılması gerekiyor. Bu tarihten sonra başvuru kabul edilmiyor. Bu yardımdan faydalanabilmek içinse geçmişte sosyal yardımlardan birinin alınmış olması gerekiyor. Bu yardımlar, vatandaşlık parası, sığınmacı yasası kapsamında verilen yardımlar, ek çocuk parası desteği, kira yardımı.
Evet, bu güzel gelişmeyle de bugünlük haberimizi noktalamış olduk. Yarın yine inşallah aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.